Merhaba arkadaşlar, ben VoLKanal. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zoom programının tanıtımını yapacağım. Bildiğiniz üzere Covid-19 zamanının en popüler olan programlarından bir tanesi. Ancak çoğu kişi bu programın nasıl kurulduğunu ve içerisindeki ayarların nasıl yapıldığını ve nasıl kullanıldığı hakkında çok fazla bilgiye sahip değil. Ben size bugün bununla ilgili küçük bilgiler aktaracağım. İlk başta nasıl indirileceğini göstereceğim. Google Chrome kullanıyorsanız direkt adres çubuğuna Zoom yazarsanız ilk çıkan site oranın resmi sitesi olmuş oluyor Zoom programının ve buraya tıkladığımızda direkt programın sayfası açılacaktır. Ben size hemen küçük bir kısım göstermek adına direkt sayfaya giriş yapıyorum. Yoksa download kısmından direkt programı indirebilirdim. Şimdi Join a Meeting kısmı var. Bu kısımdan hiçbir program yüklemeden bilgisayarınıza size verilen ID ile beraber programlara, toplantılara katılım gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya size 11 haneli ID verildiği zaman join dedikten sonra katılırken kendi adınıza girerek toplantılara katılmış oluyorsunuz. Buradaki Host a Meeting kısmı ise sizin kendi uygulama üzerinden kendi toplantılarınızı yapabileceğiniz bir yer. Aslında bunu da web sayfası üzerinden de yapabiliyorsunuz. Bu ilk kısımdaki olan yer videosuz, diğeri videolu, diğeri sadece ekran görüntüsünü paylaşabileceğiniz bir toplantı oluyor. Ancak bu toplantıları başlatabilmeniz için üye olmanız gerekiyor. Bu üyeliği de buradan alıyorsunuz. Sign up it's free kısmından alabiliyorsunuz. Ben şimdi size Resources kısmını anlatacağım. Çünkü asıl işimiz bizim burası. Download Zoom Client kısmına geliyorum ve burada ilk olan seçenekteki yeri tıklıyorum. Bu Download kısmını tıkladıktan sonra program bilgisayarımıza inecek. Ben bunu daha öncesinde indirdiğim için size direkt indirmiş üzerinden bahsedeceğim. İndirdikten sonra bilgisayara kurulumu çok basit aslında. Çift tıklıyorsunuz ve ileri ileri diyorsunuz. Bunu bilmeyenler için altını çiziyorum. Şimdi Zoom programını açıyorum. Bu Zoom programını açtıktan sonra iki seçenek karşıma çıkıyor. Bir tanesi Join a Meeting, az önce anlatmış olduğum, diğeri Sign In. Eğer yine başkasının toplantısına ya da herhangi bir derse katılmak istiyorsanız Join a Meeting kısmını tıklıyorsunuz. Size vermiş olduğu ID'yi buraya yazarak toplantıya katılmış oluyorsunuz. Yine 11 haneli bir ID olacaktır. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Bu ismi her zaman size sormaması adına hep aynı isim kalsın istiyorsanız buradaki tiki tıklayabilirsiniz ve bu adımı hatırla demektir. Diğer kısmı sessiz giriştir. Burası da video olmadan giriştir. Bizim amacımız zaten sesli ve videolu anlatım olduğu için bunlar tiklenmeden kalsın. Sonra join dediğiniz zaman da sisteme girmiş oluyorsunuz. Ben burayı kapatıyorum. Ben aslında size burada şimdi sign in kısmını göstereceğim ve nasıl toplantı oluşturabileceğinizi anlatacağım. Burada ayrıyetten Sign in with Google kısmı var. Google hesabınıza da giriş yapabiliyorsunuz. Facebook hesabınıza da. Bu SSO kısmı olan kısımda şirketlerin Zoom programını satın aldıkları zaman da onlara belirli kodlar veriliyor. O kodları buraya girerek otomatik olarak Zoom'un ücretli olan kısmına geçmiş oluyorsunuz. Ben burada kendi bilgilerimi gireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda programıma giriş yaptım ve beni aslında burada ilgilendiren iki şey var. New Meeting ve Join kısmı var. Ben şimdi size New Meeting kısmını anlatacağım. Buraya tıkladığımız zaman da direkt otomatikmen ben toplantımı başlatmış oluyorum. Ama daha tabii ki hiç kimsenin bundan haberi yok ve ben bunu arkadaşlarım ya da katılımcılara haberdar edebilmek için ID'mi onlarla paylaşmam gerekiyor. İlk başta size şöyle bir soru sorabilir. Bu aslında herkese sorulan bir soru. Bilgisayarın sesiyle bağlanalım mı bağlanmayalım mı olayı. Siz buna Join with Computer diyeceksiniz. Bir daha sormaması için şu otomatik kısmına tıklayıp Join diyorsunuz ve bir daha karşınıza bu çıkmayacaktır. Şimdi bizim program üzerinden, yani Zoom üzerinden toplantımız başladı ama hala katılımcımız yok. Siz bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Buraya herhangi bir yere boş tıkladığınız zaman da şurada i sekmesini göreceksiniz. Bu aslında toplantı bilgilerinin içerdiği bir kısım. Toplantının adını buradan değiştirebilirsiniz. Direkt üzerine gelip VoLKan'ı siliyorum. Mesela Zoom tanıtım yazıyorum. Daha sonrasında Meeting ID kısmı burada. Gördüğünüz gibi bunu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bunu mesaj yoluyla atabilirsiniz. İsterseniz telefonla arayıp söyleyebilirsiniz. Yani bunu her türlü arkadaşlarına ulaştırabilirsiniz. Ve buradaki şifre kısmı burası harflerin ve rakamların karışık olduğu bir kısım. Daha kolay olan var. Rakamlarla olan kısmı paylaşımı daha kolay. Genellikle bu kullanılıyor. Ve siz şifre vesaire paylaşmak istemiyorsunuz. Dolayısıyla direkt buradaki invite link kısmını tıklayacaksınız. Şurası kopyalama yeri. Bu bir davet linkidir. Bunu tıkladığınız zaman da bu link sizin yapıştır kısmınıza kopyalanmış oluyor. Bunu web WhatsApp'tan ya da e-mail'den arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ben şimdi size az önce web sayfasında anlatmış olduğum Join a Meeting kısmında, yani programsız bir giriş yapacağım buraya ki bir katılımcımız olsun. Ve ben buraya ID'mi de yazabilirim buraya. Şu kısma buradaki ID'mi de yazabilirim. Burada bununla değil de ben şu copy link'te girmek istiyorum. Burayı kopyalıyorum ve Google kısmına gelip yapıştırıyorum buraya ve Enter'a basıyorum. İlk şu anda bende Zoom programı yüklü olduğu için bana Zoom programıyla beraber açılsın istiyor. Ben bunu iptal diyorum. Sonrasında bağlan diyorum. Launch Meeting diyorum ve tekrar soru soruyor. Buna yine iptal diyorum. Ve alt tarafta Join from your browser kısmı açılıyor. Yani bu ne demektir? Web browser'ınızla beraber bağlanabilirsiniz. Yani ben buraya Chrome ile bağlanacağım ve Join from your browser diye seçtim. Şimdi adımı soruyor. Adımı buraya ben ne yazayım? Volkan 2 yazıyorum. Ve burada robot olmadığınızı, yani daha doğrusu bot olmadığınızı kanıtlamanız gerekiyor. O yüzden buraya tik yaptıktan sonra karşınıza çıkan soruları onaylamanız lazım. Biz de adı ve doğrula diyorum. Doğrulandı. Sonrasında join diyorum arkadaşlar. Join dedikten sonra artık ben sisteme girebiliyorum. Ancak şöyle bir durum var tabii ki. Ben sisteme girebilmem için Toplantıyı başlatan kişinin beni onaylaması gerekiyor. Bu da şuradan oluyor. Ben mesela See Waiting Room diyorum. Buraya ben baktım, Volkan 2 buraya gelmiş ama hala toplantıma katılamadı. Ben bunu eğer admit dersem, yani kabul edersem ancak katılabiliyor. İstemediğim biri ise remove yapıp onu toplantıdan atabilirim. Ben bunu kabul ediyorum. Şimdi toplantıma katılmış olacak arkadaşımız ve geldi. Kamera kapalı çünkü kamerayı ben kullandığım için burayı açmayacağım. Dolayısıyla size kamerasız bir şekilde bunu anlatacağım. Burası kurucu olan kısım, burası da Volkan 2 yani katılımcımız. Ben bu katılımcının yanındaki sağ üst köşesindeki 3 noktaya bastığım zaman da orada onunla ilgili olan ayarlar açılıyor. Eğer kamerası açık değilse ben burada Ask to Start Video, yani kamerasını açma isteği gönder diye tıkladığım zaman da kamerasını açma isteği gidiyor. Chat diye basarsam burada ona özel bir chat açılmış oluyor burası. Merhaba dediğim zaman da bunu sadece Volkan 2 görebiliyor. Ama herkesin görmesini istiyorsam Volkan 2'nin üzerine basıp everyone dediğim zaman da bu mesajını da herkes görecektir. Sonrasında tekrar bir 3 noktaya basıyorum ve burada rename var. Ben buradaki kullanıcının adını beğenmedim ya da istemedim ya da tekrarlanan isimler varsa burayı tekrardan düzeltebiliyorum. Mesela Volkan 3 yapabiliyorum bunu ve burası değişmiş oluyor. Daha sonrasında bu alt kısımda toplantı sahibi de yapabiliyorum Volkan 3'ü. Buraya basarsam toplantıyı o kurmuş gibi görünebilir ya da make a co-host dediğim zaman da benim yardımcım olmuş olabilir. Yani iki tane burada yönetici olur. Remove dersem de toplantıdan atarım. Report dersem de onu raporlamış olurum. Put in waiting room olayı az önce kabul etmiştim ya, admit dediğim yere tekrar geri gönderiyorum buna basarsam. Bastığımda tekrar gitti. Tekrar kabul ediyorum. Bunu genellikle toplantı düzenini bozan kişiler için de yapabilirsiniz ve ben bunu kabul ediyorum tekrardan ve sisteme tekrardan giriş yapmış oluyor. En son kısmında şurası ise buraya video ile bağlanan, videosuz bağlanan kişileri gösterme seçeneğidir. Bu ben videosu olan kişileri görmek istiyorum demektir sadece. Evet, en önemli olan kısma geldik. Share screen kısmı. Eğer bir şeyi paylaşmak istiyorsanız her şeyden önce arka planda o şeyin açık olması lazım. Şimdi bunu simge durumuna düşüyorum. Ben neyi paylaşacağım? Aşağı düşürüyorum. Mesela burada hedefler diye bir Word belgesi oluşturdum. Ben bunu karşımdaki kişilerle paylaşmak istiyorum. İçeriğine istediğinizi yazabilirsiniz. Tabii ben böyle kafadan sallama bir şeyler yazdım. Şimdi tekrar programıma geri dönüyorum. Ben burada programıma geri dönerken chat and share kısmına bastığım zaman da hangi ekranı paylaşacağımı bilmem gerekiyor. Eğer Screen 1'i tıklarsanız bu ekranın hepsini paylaşmış olursunuz ve ne yaparsanız yapın hepsini karşı taraf görecektir. Screen 2 dediğim zaman da bende iki tane ekran olduğu için diğeri bu iki monitörüm var. O yüzden sizde bir tane görünebilir iki tane yoksa, ama az önce açmış olduğum Word belgesi burada. Ben bunu paylaşmak istiyorsam bunu çift tıklıyorum ve şu anda bu Word belgesini bu toplantıdaki herkes görüyor. Buradan istediğim şekilde yazı yazıyorum. Onlar da aynı şekilde yazı yazma haklarına sahipler ve ben burada istediğim gibi bazı tekstler yazabiliyorum. Örnek veriyorum, text açabiliyorsunuz, buraya yazabiliyorsunuz. Merhaba yazıyorum mesela.
Yazabilirsiniz. Bunları çizmeler yapabilirsiniz kendi kafanıza göre ya da işte ikiye bölebilirsiniz burayı. Yuvarlaklar oluşturabilirsiniz. Bu içi dolu yuvarlakların rengini şuradan ayarlayabiliyoruz. Kırmızı yapmak istiyorsanız da kırmızı yapıyorsunuz. İçi boş olarak da yapabilirsiniz ya da transparan olarak da yapabilirsiniz bunları. Burada Spotlight kısmını şu mouse'u göremeyen kişiler için mouse'un ortasına küçük bir kırmızı işaret koyuyor ve bastığınızda beyazlaşıyor ve tekrardan kırmızılaşıyor. Bunu belirginleştiriyor. Yanlış yaptığınız bir şeyi silmek için de eraser var, silgimiz var. Örnek veriyorum, kırmızıyı sildim, maviyi sildim. Dolayısıyla bu şekilde silebiliyorsunuz. Yapmış olduklarınızı geri ileri alabiliyorsunuz hata yaptıysanız ve tamamen hepsini de silebilirsiniz. Clear All Drawing kısmı ekranda çizilen her şeyi siler. Bu My Drawing kısmı senin yaptıklarını siler. Eğer viewers yazarsa da bu da diğer katılımcı kişilerin yapmış olduklarını siler. Ben hepsini siliyorum. Ya da silmeyeyim, size bir şey daha göstereyim burada. Save kısmı var. Burada bu ekranı siz kaydetmek istiyorsanız burada save diyerek de bunu kaydedebiliyorsunuz. Sonra tekrar geri geldiğinizde burada bunlar aynı şekilde devam ediyor. Ben şimdi bunu durduruyorum ve başka bir şey paylaşayım. En çok kullanmış olduğum benim whiteboard var. Bu whiteboard'a girdiğiniz zaman da bir beyaz tahta gibi işlevi görebiliyor. Yine aynı şekilde az önce dediklerimin hepsini siz burada da yapabiliyorsunuz. Text'te yazabiliyorsunuz. Buralara sonrasında istediğiniz uygulamayı yaptıktan sonra save diyorsunuz. Save dedikten sonra şurada show in folder kısmı, yani bu ekranı kaydediyor bir yerde. Daha sonrasında tekrar kullanabilirsiniz. Ben bunu stop diyorum. Sonra tekrar paylaş dediğimde o az önce beyaz tahta yazmış olduğumun hepsi geri gelecek. Yani burada hepsi aynı şekilde kalıyor. Bu kayıttan daha önemli olan bir şey diye düşünüyorum. Çünkü sürekli aynı şeyi yazmak yerine aynı şeyleri paylaşma yapabiliyorsunuz. Şimdi burayı durduruyorum. Tekrardan buraya geliyorum. Bu toplantı kısmı içerisinde herkesin sesini kısmak istiyorsunuz. Buradan siz herkesin sesini kısıp açabiliyorsunuz. Daha sonrasında şu 3 noktaya basıp buradan da kişilerin kendi seslerini açıp açmamalarına izin verebiliyorsunuz. İsimlerini değiştirmelerine izin verebiliyorsunuz. Burası da kullanıcılarla ilgili, yani katılımcıların özelliklerini değiştirebildiğiniz yer olmuş oluyor. Şu kısım Lock Meeting kısmı. Örnek veriyorum, ben toplantımı ya da dersimi saat 10'da başlatacağım ama 10 dakika süre veriyorum. Yani 10'u 10 geçe son katılım süresi olsun diyorum. 10'u 10 geçe lock meeting dediğim zaman da bu toplantı şifreyi bilsin ya da ID'yi bilsin bilmesin hiç önemli değil. Hiç kimse giriş yapamıyor. Bu kısımda dediğim gibi çok önemli bir yer olmuş oluyor aslında. Burada reaction kısmı, yani siz buradan alkışlar, işte parmak işaretleri, merhabalar vesaireler buradan gönderebiliyorsunuz kendinize göre. Bastığınızda buradan alkış çıkıyor. Ve söz hakkı isteyenler de aynı şekilde burada söz hakkı kısmını kullanabiliyorlar. Buradaki chat kısmı burayı açıp kapatıyor. Aynı kısım az önce yaptığımız yerle ilgili. Buradan da katılımcıların listesini kapatıp açabiliyorsunuz. Kimlerin katıldığını buradan görebiliyorsunuz. Daha sonrasında şurada Speaker View kısmı var.
Buna bastığınızda Speaker View'a bastığınız zaman da konuşan kişi ekrana geliyor. Yani şu kalın ekrana, büyük ekrana gelecek olan kişi konuşan kişi olmuş olacak. Eğer galeri olarak gösterdiğinizde herkesi toplu olarak gösterecektir. Size anlatmak istediğim Zoom programı bu kadar. Basit bir şekilde size anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.